Benim 15 oldu ama. Öyle. Biraz daha fazla oldu. Nasıl buluyorsun bizi? <laughs> Belediye başkanı. <laughs> evet, bak ikimiz de başkanız. Uğur İbrahim Altay. Ahmet Pek Yatırmacı. Aynı. Ben de bir stanım. Nasıl aynı ya? <gülüyor> çok <gülüyor> güzel ezan okuyorsun. Yani, Sağ mi? Ol. Ezan okuyabilir misin? Hadi bakalım. Baka. Allah'ım ben bakıyorum. <laughs> <laughs> ben Ezan okuyordum. Bıraktım artık. Zino. Zino. Tamam. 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 Tamam.